Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir şey anlatacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar. Karşınızda kuluçka makinem arkadaşlar. Bu kuluçka makinemi bugün yumurta koyacağız. Ve dama getireceğiz. Güneş enerjisi ile çalışıyor. Hemen bak deneyelim. Şimdi arkadaşlar altına kat kat poşet koydum yumuşak olması için. Çünkü yumurtanın yerinin rahat ve sıcak olması lazım. Şu kapağın içine su dolduracağım ama bantlı buraya. Bak içine su kalmamış, su dolduracağım. Ve dama indireceğim. Şimdi bir adet yumurta koyacağım. Arkadaşlar o yumurta güneş enerjisiyle her gün tekrarlı böyle her gün olmasa da bir iki günde beraber döndüreceğim şöyle. Döndürdüğümde de yani şey olacak. Kısacası yani civciv çıkacak. Bir 20 veya 24 gün falan sürüyor. Ben hemen yumurtamı şimdi çıkarayım. Arkadaşlar yumurtamı getirdim şöyle. Ya biraz fabrika yumurtası oldu. Köy yumurtası olsa daha güzel olur ama ben fabrika yumurtasıyla deneyeceğim. Yani bir bakacağım, inşallah olur. Olmazsa da köy yumurtası alıp koyarım. Yani şimdi fabrika yumurtası koyuyorum. Yani şuraya koyalım. Bakın böyle. Şuraya da bir kalemle çizgi atmam lazım. Çünkü her gün döndüreceğim yani ondan. Yani şu anlık böyle arkadaşlar. Bir dakika ben şuraya çizgi atmaya çalışayım. Şöyle çizdim. Evet arkadaşlar şimdi dama götürüyorum. Arkadaşlar bakın buralar hep güneş. Bak şu tahtaların oraya. Evet burada yapabilirim. Böyle buraya bir saklayabilirim. Bakın şurada bir oturak var görüyorsunuz buradaki. Onu alacağım. Şahsen. Şöyle şuraya koyuyorum. Şimdi arkadaşlar oturaktan vazgeçtim. Şu anda böyle hani güneş görecek yerde koymam lazım. Çünkü yumurta yani çok ampul yok. Ampulümüz yok diye güneşle yapacağız biz. Yani bakın şu anda damda şöyle gösterebiliyor muyum? Güneş var diye ben göremiyorum ama yani siz görüyorsunuz. Ben güneşli yere koyacağım. Şimdi aşağı gideceğim. Günlük günlük kontrol edeceğim bunu. Ve daha sonrasında 20 veya 24 gün sonra civcivim çıkmış olacak. Ve yine aynı şekilde güzel bir yer yapıp beslerim ben bunu. Yani şimdi buraları bir yere koyayım. Yani yine en iyisi şu tahtaların orası. Öyle düşünüyorum, oraya koyarım. Hemen koyayım. Yumurtanın hasar ama şimdi şöyle bir şey var. Tahtanın oraya koyarsam büyük ihtimalle güneş görmeyecek. Ona bak şuraya koymam daha mantıklı değil mi arkadaşlar? Evet. Şu güneş görecek bir yere koydum. Şu anda yeri iyi. Bir kere bakayım yumurtamın haline. Evet çizgi yerini üste getirdim. Kapağı su dolduracağım şimdi. Kapak bu arada orada bantlı arkadaşlar. Ondan gelmiyor. Bantlamışım oraya arkadaşlar. Keşke daha büyük bir kapak bulabilseydim. Büyük kapak bulursam büyük yaparım. Evet arkadaşlar burada sıcak suyumuz var bizim. Enerji suyu. Şimdi oradan fazla şekilde değil. Fazla değil arkadaşlar. Çok az olacak. Evet yani biraz koydum. Evet arkadaşlar sıcak suyumuzdan biraz koydum. Şimdi götüreceğim yine oraya bantlayacağım. Sıcak suyu neye yarayacak diyorsanız arkadaşlar o da nem için nemlendirecek içeriği. İçeri nemlendirince çünkü civciv çıkar. Bakın şöyle yerleştirdim. Kusura bakmayın görüntü kötüyse bu arada. Kapağımızı banta yapıştırdım. Yani banta oturdu. İnşallah civcivimiz çıkacak yani.
Evet böyle yani arkadaşlar. Evet, suyu neden koyduğumda kalmıştık. Hemen açıklayayım arkadaşlar. Su içerinin nemlenmesine yarayacak. Bu arada arkadaşlar benim saplama kabım şöyle asılabiliyor. Asılabildiği için buralarda bir yere asabilirim ama fazla sallanır diye falan filan. Yani ben böyle yere indirmeyi daha bir şey olduğunu zannediyorum. Tabii bir tane taşın üstüne indirsem daha iyi olurdu. Çünkü akşam yer soğuk olursa eğer civcivin üşüme şeyi olabilir. Bir halı gibi bir şey, bir yolluk gibi bir şey bulabilsem üstüne indiririm. Yani düz bir taş da olur. Bak mesela bunun gibi. Bir arayayım ben arkadaşlar. Çünkü damda bazı kenarlarda var. Ben bir bakayım. Evet arkadaşlar ben şimdi kabıma daha güzel bir yer buldum. Hemen kabımı alacağım. Arkadaşlar daha güzel bir yer buldum. Hem oranın altı kum daha da sıcak olacak. Bakın şu varillerin içini görüyor musunuz? Bizim burada arkadaşlar böğürtlen ağacımız vardı ama böğürtlen açmıyor. Yani buraları sulamıyoruz da. Şöyle biraz toprağa kazacağım. Bunu yerleştireceğim. Hem sıcak da tutacak kendisini. Yani daha iyi olur. Arkadaşlar bakın şuraya şöyle kazıyorum. Tabii tek elle daha yapamıyorum arkadaşlar. Ben buraya kazayım biraz. Evet daha güzel bir yer buldu. Evet sıcak da kalacak. Allah'ım çok ümitliyim. İnşallah civciv çıkar. İnşallah. Çıkarsa var ya çok güzel bakacağım. Hı, kum içeri gitti. Neyse arkadaşlar ben tek elle yapamıyorum. Biraz yapayım. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle gömdüm. Yeri bak bu taraftan açılıyor. Açılma yeri. Evet yumurtamızın yeri çok güzel. Bakın su da bayağı ısınmış. Evet içeri de nemlenmiş. Tam istediğim kıvama geldi. Yani inşallah 20-24 gün sonra elimizde olacak. Arkadaşlar bu arada kapakta havalar var. Yani içeri hava da alıyor. Onu da düşündük. Yani kuluçka makinenin birebirini yaptık. Sadece fanla ampul yok. Ama ben böyle bir şey içeriye su koyunca nemleniyormuş. Fana gerek kalmıyormuş. Ve güneş altında olunca da ampule gerek kalmıyormuş. Ben de öyle yaptım. Yani şu anda iyi gömmüşüm yani. Bakın şöyle. Görebiliyorsunuzdur inşallah. Ama yani bayağı bir gömmüşüm. Evet bu da ben. Arkadaşlar güneşin altında inşallah çıkacak. Yumurtamı koydum, yerleştirdim. Yani güzelce kapattım. İnşallah çok güzel bir civciv bekliyorum. Çıkarsa var ya, çıkarsa zaten gönderirim ben. Hatta bu videoyu kapatırım, göndermem. Ben her gün kontrol edince, gerçi her gün kontrol edemem de. Maksimum 2-3 günde falan kontrol ederim. Ama yani arada kontrol edip çevirmemiz lazım. Yani günde en az 1-2 kere yapıyorlar. Ama biz fazla dama çıkıp inemediğimiz için günde bir kere bile yapsak bizim için çok iyi olacak. İnşallah civcivimiz çıkar yani, bakacağız. Günde yani en az bir kere şeye gelsem her gün bir kere kontrol edeceğim. Şöyle açacağım, yumurtamı çevireceğim. İşte yani çevirdikçe de o yumurtanın içerisinde olacak. Zaten 12 gün sonra arkadaşlar geceleyin flaşı alacağım. Yani telefondan ışığı açacağım. Yumurtanın üstüne koyacağım ve yumurtanın içindekileri anlayacağım. Eğer yumurtanın içinde damarlar gözüküyorsa demek ki civciv oluşuyor. Yani biraz daha beklerim, hemen oluşur diyorum. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Daha doğrusu bu kadar değildi. Şimdilik kapatıyorum ama siz videoyu tam olarak göreceğiniz için bundan sonra size kontrol gelecek ama ben şu anlık kapatacağım. Galerimde kalacak bu video. Videoya ekleme yaparım. Öyle yaparım yani. Yani arkadaşlar bugünkü videomuz şimdilik bu kadardı. Çünkü bugünkü de 24 günkü videomuz şimdilik bu kadardı. Kapatıyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine karşınızdayım arkadaşlar. Ben bugün yumurtalara bir tane daha ekleyeceğim. O da köy yumurtası olacak arkadaşlar. Fabrika yumurtasını kenara çekip yanına onu ekleyeceğim. Hemen ona da çizimi atacağım. Duyduğum kadarıyla fabrika yumurtasından çıkmıyormuş arkadaşlar. Ama ben yine de deneyeceğim. Yanına da ama köy yumurtası koyacağım. Çünkü en azından onu denerken o da çıkacak. Bildiğim kadarıyla fabrika yumurtası çıkmıyor. İşte ondan ben köy yumurtası koyacağım arkadaşlar. Çok mutluyum. İnşallah köy yumurtası çıkacak. Şimdi birazdan gidip yumurtayı çevireceğim. Daha sonra ise köy yumurtasını da alıp yanına ekleyeceğim. Yani iki tane civciv çıkacak. Evet arkadaşlar şu anda yumurtamı kontrole geldim. Evet.
Yumurtamda bir şeyler oluşmuş. Sıcacık yumurta. Arkadaşlar yumurta sıcacık. Su da kaynıyor. Yumurtamda bir şeyler oluşmuş. Sanki ne oluyor? Arkadaşlar bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum ama üzeri çizilme falan olmuş. Şöyle döndüreceğim ben şimdi. Bir de kapağımıza su koyacağım. Bakın içeri nemlenmiş kapak hepsi. Tam istediğim kıvam olmuş gerçekten. Bu akşam daha da daha da sıcak tutacağız. Yani bu akşam şu halıyı getirdim. Bu halıyı da üstüne koyacağız arkadaşlar. Bir de fabrika yumurtamızın yanına bir tane de köy yumurtası koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar fabrika yumurtasına bir şeyler olmuş. Ben diyorum bence çıkacak yani oluşuyor bence. Şimdi göz kontrolü yaparım. Videoyu kapatırım, flashlar çekip şöyle bakarım ben. Bir yere içinde gelişme var mı yok mu arkadaşlar? Arkadaşlar köy yumurtası aldık. Bakın sayı yok, şimdi götürüp hemen kuluçkamda köy yumurtasını koyalım. Arkadaşlar bakın kuluçkamız. Tutsana. Evet arkadaşlar bakın kuluçkamıza koyduk. Bu fabrikanınki, bu köy yumurtası arkadaşlar. Bunda zaten köy kokusu geliyor. Bakın bunda sayı var. Bu fabrikanınki ama bu köyünki. Şimdi suyu da dolduracağız ve biz gideceğiz. Üstünde kapatacağız. Güzel serin sıcak olsun ve civcivlerimiz çıksın. Kırılma mı? Yoksa ben mi yanlış gördüm? Fabrika yumurtası. Bu da köy yumurtası. Akşam üşümesin diye arkadaşlar buraya sardım. Arkadaşlar bugün ikinci kontrolümüz day 2, yani gün 2. Bay bay. Evet arkadaşlar bugün day 5. Çeviriyoruz şöyle. Şimdi döl kontrolü yapalım. Bugün 6. günümüz. Day 6 yani gün 6. Hemen suyumu da doldurayım. Kırılmış. Kırılmış.
Fabrikaydı değil mi bu?
Kırılmış.
Fabrika mıydı o?
Bak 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 kırılıyor.
Bu kırılmış. Bu kırılmış. Bu kırılmadı. Şu kırılmış. Arkadaşlar fabrika yumurtamın artık 8. günü. Bunda işte bir 7 falan oluyor. Çünkü bunu sonradan koydum köy yumurtası. Ama fabrikamın yumurtasının burası çatlamış. Çok değişik bir olay. İnşallah hadi hayırlısı. Arkadaşlar bugün 9. gün. Açılmıyor. Fabrika yumurtamda hala çatlak var. Fabrika yumurtamda bir şeyler oluşmuş arkadaşlar. Şöyle suyumu doldurayım şimdi. Arkadaşlar bugün 10. günüm benim. Allah. Allah Allah. Fabrika yumurtası bayağı bir kırılmış şöyle. Oha biraz daha kırılmış. Aşırı kırılmış arkadaşlar. Ay baksana çok güzel kırılmış. Böyle boyunca.
Hani bakayım.
Aşırı kırılmış, bu fabrika yumurtası yakında çıkar. Suyum bitmiş, suyumu dolduracağım. Bunda da hala bir şey yok. Bugün de 10. gün arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine minnoşumuzda hiçbir şey yok. Bakın. Şu kırılmaya bakın. Uy. Benim de köy yumurtamda hiçbir şey yok ama fabrika yumurtamda çok güzel bir kırılma.
Nasıl hiçbir şey yok?
Bakalım normal çizgiler. Bakın şuraya.
Neyse koymuş.
Çıktı çıkacak. Evet arkadaşlar işte böyle. Evet arkadaşlar şimdi size yumurtanın son halini göstereceğim. Arkadaşlar yumurtanın son hali böyle. Bugün de 12. günün artık öğle bitti değil mi? 12. günün öğlesi bitti artık. Ve yumurtamızın hali böyle. Arkadaşlar 12. günün artık hava böyle. Baksanıza ay çıktı. Arkadaşlar 12. günün sonlarına geldik. Bakın.
Arkadaşlar bu arada Ece'nin öbür yumurtasını attık.
İşte ben zaten onu söyleyeceğim. Arkadaşlar benim öbür yumurtam gitti çünkü bozuk çıktı. Ve ben bir bilgi aldım. Eğer o bozuk kalırsa içinde buna da kötü olurmuş. Ondan hemen attım ama yarın öbür gün Zehra'ya yine yumurta almayı düşünüyoruz.
Ve ayrıca o bozuk derken ölmüş.
Yine alırsak koyarız. Aynen hem ölmüştü yani yumurta da bozulmuştu. Böyle muhallebi gibi olmuştu, ne bileyim değişik olmuştu. Çatlamıştı. En sonki halini size gösterdim ama maalesef atmak zorunda kaldık. Ve sadece minnoşum kaldı. Oha bu ne? Neme baksana. Su akıyor. Bak su akıyor. Bu kadar nem.
Benimki de öyle.
Evet bak şöyle yapayım. Evet şimdilik bu kadar. Ve karton içine koyalım. Arkadaşlar bak bu da civcivimiz. Çıkarsa buna koyacağız. Ama çıkarsa. <laughs> Herkese selam arkadaşlar. Akşam çok soğuktu ve hala rüzgar var. Akşam işte şöyle şeyler örttük. İki kat halı arkadaşlar var üstünde. Yani kısacası bayağı bir korunaklı yaptık akşam. Hangisi benim? Bu mu? Tamam açalım. Bayağı bir korunaklı yaptık. Bakın iki kat örttük. Çünkü çok rüzgar var. Rüzgara baksanıza. Bu da bu arada kardeşimin. Ben kendimkini içerinde de sarmıştım zaten. Bir tane halıya.
Ben de.
Bakın burada arkadaşlar. Bayağı bir karton. Arkadaşlar bu da civcivimiz bu arada. Bu kartonların içine civcivimizi besleyeceğiz çıkarsa. En son biliyorsunuz yarım kalmış bir yumurtam vardı. Onu atmak zorunda kaldık. O meğersem bozulmuş ve civciv içinde ölmüş. Şöyle ben şunu açayım. Su dökülmüş ya. Arkadaşlar su dökülmüş. Evet tamam çevireyim.
Ben de kendimi döndürdüm.
Şöyle. Arkadaşlar 16. gün.
Benim de 13.
Evet. Herkese selam arkadaşlar. Çok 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 ani bir gün oldu. Bugün kuluçkamın 18. günü galiba. Bugün sabah arkadaşlar kuluçkamı attık. Çok ters olaylar oldu. Burada hiç anlatacak durumum yok. Ama kuluçkam yok. Arkadaşlar yeni bir tane kuluçka yapmayı düşünüyorum ve yine böyle video çekmeyi düşünüyorum ama maalesef kuluçkamı attık. Kırdık attık. Ve içinde oluşmuştu. Civciv oluşmuştu ama kırmak zorunda kaldım. Arkadaşlar içinde civciv oluşmuştu. Ama maalesef çok aksi bir durum olduğundan kırmak zorunda kaldım. Ben de şu anda çok sinirliyim. Harbi sinirliyim. Yani içinde oluşmuştu. Civcivi ellerimle yırttım. Artık sarısı civciv oluşmuştu arkadaşlar. Ama maalesef atmak zorunda kaldım. Tekrardan kuluçka yapmayı düşünüyoruz. Yaparsak yine sizlere yeni videolar gelecek. Bugünkü videomuz 18. Günlük videomuzun sonuna geldik. Bay bay.